Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evimi otele çevirdim ve evimi sizlere göstereceğim şimdi arkadaşlar. Hatta kısacası otelimi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu aralar fazla video çekmiyorum çünkü bizim sınavlarımız başladı arkadaşlar. O yüzden fazla video çekmeyeceğim. Özür dilerim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 9 tane oda var. Böyle 20 TL arkadaşlar. Para koy yoksa çık yazma gereği duydum arkadaşlar. Böyle koltuklarım falan var arkadaşlar. Böyle tuvalet. Sonra böyle odalar var arkadaşlar. Böyle değişik değişik. Fazla alınmayan odaları iyi süsledim arkadaşlar. O odalarda alınsın diye. Gördüğünüz gibi böyle. Mesela bu odamız çift kişilik bir oda arkadaşlar. Kafemiz var. Şöyle gördüğünüz gibi koltuklar, bebek koltukları falan var. Böyle bir mutfağım var. Arkadaşlar girmek yasaktır yazdım. Ya şurada bir mutfağım var arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir oturma yeri yaptım. Burada pet besleme yeri falan var arkadaşlar. Burada böyle lambalarımız falan var arkadaşlar. Yine böyle üst katta bir yer var arkadaşlar. Böyle yataklar, böyle odalar falan var arkadaşlar. Değişik değişik bir sürü oda yaptım. Şimdiden abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Böyle burası da bizim Cemre diye bir arkadaşımız var arkadaşlar. Bir de Zeynep diye bir arkadaşımız var. Zeynep benim kardeşim olur. Burada üçümüz kalıyoruz arkadaşlar. Bütün çalışanlar olarak. Gördüğünüz gibi burada sadece 3 kişi var. Başka çalışan olmayacak. Çalışanlar odası diye bir yer yaptım. O zaman arkadaşlar videonun süresi de birazcık kısıtlı. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar buraya da gördüğünüz gibi otel yazısını yazdım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videoları, otelde bir gün geçirdim tarzı videolar da gelecek. Hoşçakalın.